Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın 448. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Başlamadan önce şu hatırlatmayı yapayım. Sizler de bu videoları çevrenizde paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Eûzü Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Eûzü, boğazdan, zü peltek ve ince. Billahi derken Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Başlayalım. Bakın sayfa V harfiyle başlıyor. V harfi her zaman ince okunur. Bir de bu harfe has bir kural vardı. Neydi? Bu harf okunurken her zaman dudaklar öne gitmeli. Devam edelim. Ve cealna ayn boğazdan ve cealna zürriyetehu. Bakın zü peltek ve ince. Hü burada bir elif uzatıyor. Neden uzatıyor? Öncesindeki harf harekeli ise hü uzatılırdı. Zürriyetehu humul baqin deyip durduk. En sonda medde arız tecvidi var. Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp böyle duruyoruz. Devam edelim. Ve terakna aleyhi. Hi burada uzatmıyor arkadaşlar. Öncesindeki harf hareketsiz ise uzatılmazdı. Bakın cezim ve şedde hareket değildir. Unutmayın. Dolayısıyla H'den öncesindeki harf hareketsiz. Dolayısıyla H uzatılmıyor. Aleyhi fil ahirin. H boğazdan ahirin. En sonunda yine medde arız tecvidi var. Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp böyle duruyoruz. Devam edelim. Selamun. Bakın lam elifte tek bir hareke var. Dolayısıyla bir elif uzatıyoruz. Mün derken yani kuralı unutmayın. Lam elifte tek bir hareke varsa, bir tanecik hareke varsa bir elif uzatılır. Bu pratik bir kural. Mün derken tenvinden sonra ayn gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var. Direkt mün diye okuyoruz. Selamun ala nuhin fi derken burada ihfa var. Tenvinden sonra f gelmiş. Tenvin dediğimiz iki üstüne iki esre iki ötre. Bunlara tenvin deniliyor. Unutmayın. İhfa var. İhfa yapacağız. Nuhin fil alemin. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Hatırlayın kural neydi? Nun harfi bir de mim harfi. Nun, mim. Bu iki harf şeddeli olursa mutlaka bir elif tutulur. İnne kezalike nec derken cim harfi cezim almış. Burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Buradaki z peltek unutmayın. Buradaki z de keskin. Neczil muhsinin. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. H bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılırdı. İnnehu min ay derken burada da ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Ne, min diyoruz. Direkt neyi söylüyoruz? Min ibadinel müminin. Bakın elif harfi cezim alırsa birazcık vurgulanır. Müminin. En sonunda <coughs> medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Su peltek ve ince şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Sümme eğraknel derken K harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Eğraknel aharin. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz.
Devam edelim. Ve ince şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Ve inne min şi derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Min şi'atihi le ib derken B harfi cezim almış. Bakın kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Le İbrahim deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatarak duruyoruz. Şimdi ayet bitti duruyoruz ama bakın burada bir de mim durağı var. Hatırlayın ben <laughs> Duraklar isimli bir ders yapmıştım. Orada demiştim ki mim durağını gördüğünüzde mutlaka durmanız lazım. Yani bu nerede gelirse gelsin mutlaka durmanız lazım. Dolayısıyla burada mutlaka duruyoruz. Devam edelim. İz, C, Z peltek ve ince. C'de uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. Burada medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. İz, C, rabbehu. Hü bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılırdı. Rabbehu bi kalbin se derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Bi kalbin selim. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. İz kâle. Z peltek ve ince. <coughs> İz kâle li ebihi. Bakın hi burada uzatmıyor. Öncesindeki harf hareketsiz. Dolayısıyla hi uzatmıyor. Li ebihi ve kavmihi mâzâ ta'budun. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. E ifken e. Bakın ken e. İshar tecvidi var. Direkt söylüyoruz. İshar tecvidi. Ken e bu şekilde. E ifken aliheten dö derken burada da tenvin var arkadaşlar. Tenvinden sonra D gelmiş. İhfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Aliheten dünellahi derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Allah lafzına üstten giriş yapılıyorsa Allah lafzı kalın okunurdu. Dünellahi turidun. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Fema zannüküm. Bakın şeddeli nun var. <coughs> Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Za peltek ve kalın. Fema zannüküm bi derken burada da dudak ihfası dediğimiz tecvidi var. Bir elif tutuyoruz burada da. Küm bi rabbil alemin. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Fenazara za peltek ve kalın. Fenazara naz. Bakın za peltek nazraten fi derken tenvinden sonra f gelmiş. İhfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Nazraten fin nucum. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Dururken de medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Fekale inni şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnni seqim. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Fetevellev anhu. N'de burada cezimden sonra H geldiği için burada ishar tecvidi var arkadaşlar. İshar yapmamız gerekiyor. Yani direkt okuyacağız. Anhu. Hü burada uzatmıyor. Öncesindeki harf harekesi ise H uzatılmazdı. Anhu. Mödü derken D harfi cezim almış.
Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Müdbirin. En sonunda da <coughs> medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Feragha ile, bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl tecvidi var. Sadece bir elif uzatıyoruz. İle alihetihim fekale ele. Tam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. Ele te'kulun. Cezimli elif birazcık vurgulanıyor. Te'kulun. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Melekum le. Lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. Tendi derken burada ihfa var. İhfa yapacağız. La tendikun. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Feragha. Ga boğazdan. Aleyhim darben. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlanan için buradaki cezimli ra kalın okunuyor. Ben derken bakın tenvinden sonra ne gelmiş? B gelmiş. O zaman burada iklap tecvidi var. Bir elif dudaktan tutuyoruz. Darben bil yemin. En sonunda da <coughs> yine medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Fe'aq derken K harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Dü'de de uzun metten sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Fe'aqbelu ileyhi. Hi burada uzatmıyor. Öncesindeki harf hareketsiz olduğu için H uzatılmaz. Unutmayın cezim ve şedde hareket değildir. Dolayısıyla burada hareke yok. Dolayısıyla hi uzatılmıyor. İleyhi yeziffün. Z keskin. Yeziffün. En sonunda dururken medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Kâle eta'budûne eta'budûne mâ ten, özür dilerim. Tenhay. Direkt söylüyoruz. Çünkü burada cezim nun'da ishar tecvidi var. Direkt söylüyoruz. Tenhaytün. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Vallahu derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Vallahu halakakum, ha boğazdan, halakakum ve ma ta'melun. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Galüb, löb derken B harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Galüb, nü, lehü. <coughs> Hü burada bir elif uzatıyor. Öncesinde harf harekeli ise H uzatılırdı. Lehü bünyanen. Bakın burada normalde şimdi cezim nundan sonra Y var. İdgamı meal günne dememiz lazım ama yok arkadaşlar. Cezim nununla Y aynı kelimede. Dolayısıyla burada ishar kelime-i vahid dediğimiz bir tecvid var. Yani ishar varmış gibi okuyacağız. Yani neyi direkt söylüyoruz. Bünyane. Neyi direkt okuyoruz. Bünyanen fe derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Nen fe elkuhu. Hü burada uzatılmıyor. Öncesindeki harf hareketsiz de H uzatılmazdı. Fe elkuhu fil cehim. En sonunda da meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Fe eradu bihi keyden fe derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Keyden fecealnâhumul esfelin. En sonunda da meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz.
Devam edelim. Ve kâle inni şeddeli nun var. <coughs> Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. İnni ze, bakın z peltek ve ince. Zahibün derken tenvinden sonra elif gelmiş. İzhar tecvidi var. Direkt söylüyoruz burayı. Bün diyoruz. Zahibün ila rabbi seyehdin. En sonunda da meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Rabbi heb, heb derken B harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Heb li mines salihin. En sonunda meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Febeşşer. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için Ra harfi burada kalın okunacak. Febeşşer nâhü. H burada uzatmıyor arkadaşlar. Öncesindeki harf harekesi H uzatılmazdı. Nâhü bi gulâmin. Bakın tenvin, lam elif harfinde tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Min derken tenvinden sonra ha gelmiş. Burada da ishar tecvidi var. Direkt min diyoruz. Bi gulâmin halim halim. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Felemme şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Devam. Belagha ma'ahu sa'ye. Kâle ya buneyye inni şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Bir de bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatmamız gerekiyor sadece. İnni era fil menami enni şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Enni ez z peltek ez bahuke fenzur <laughs> derken buradaki cezim nununda ihfa var arkadaşlar. İhfa yapmamız gerekiyor. Zu peltek ve kalın. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için Ra harfi burada kalın okunacak. Fenzur mâze z peltek ve ince. Mâze tera deyip durduk. Devam edelim. Kâle uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Kâle ya ebeti. Hatta bağlanıyor. Ebetif al ma tu'mer. Cezimli elif var. Birazcık vurguluyoruz. Mer derken bakın duracağız. Durak var. <coughs> Son harf cezimli oluyor duracağımız zaman. Ayet veya sonunda, ayet veya durak sonunda duracağımız zaman son harf cezimli oluyordu. Ra harfi cezimli oldu. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için Ra harfi burada kalın okuyacak. Tü'mer. Bu şekilde duruyoruz. Devam edelim. Seteciduni. Seteciduni. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. İnşa derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Seteciduni inşa. Bakın uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. Burayı iki elif uzatmamız gerekiyor. Şa'allahu derken Allah lafzı burada kalın okuyacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Allahu mines sabirin. En sonunda da medde arız tecvidi var. Hadrosunda okuduğumuz için ne yapıyoruz? Bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.